Çok kötü oldu Beşiktaş maçı ya.
Kanka Beşiktaş harbi nasıl 2-0 yeniliyor ya?
Şimdi oynuyor? Ne olmuş ama ya? Ben bir 14 30. O ikinci gol mü, birinci gol mü? Oha, gole bak lan.
Arkadaşlar tas kafa yaptırıyorum.
Aa, üçüncü gol.
Karar verdim. Bir yazmış kardeşim kabak olmasın. Ne oluyor saçlara yapma.
Oğlum gole bak lan.
Bu ne hazırlığı? Ya şimdi yine mi geçişli?
Trabzonspor maçını izlemek yok ya.
Saça gel.
Şöyle güzel
Kaç saat sürecek abi? Bir 5-10 dakika yayın açtım, kapatacağım ya. Nasıl damat tıraşı mı? Yok artık. İnanmam. Doğukan abi katıldı. Doğukan abi neredesin abi? Bir geldin yanımıza kayboldun gittin ya. Gerçi çekimler falan başladı herhalde.
Az aşağıdan.
Güzel güzel bir para değil.
Ya Sedat hayır. Sedat ne olur tas kafa yap. Geçişli please. Ferhat bak ekrana bakma kanka tıraş yaparken. Saça bak kanka.
Ya merak etme ya. Gözüm kapalı keserim.
Kanka bak travma oluşturdum ben de, yapma gözünü seveyim.
En kötü 3'e vururuz ya. Doğru mu? En kötü 3'e vururuz.
Müsait olunca ara beni. Arayalım abi.
Olmaz.
Bugün maalesef.
Dışarı
Geçişli yap dost.
Hayır. Bir bana doğru baksana.
Kanka herkes geçişli diyor.
Bana doğru baksana. Bu sanki orada mı ama?
Kanka ama öyle sankili olmaz ki. Güzel kardeşim bak.
Ya hayırdır ya. <laughs> Abi ustanın işine karışılmaz bak.
Tas kafa yaparsan 2 gün antin olacağım çocuk. Vay anasını ya.
Harbiden Özbek gibisin ha.
<sighs> Sedat Kısmetse Olur'un en esaslı adamıydın. Dın. Değil miyiz artık yani? Yapamıyor bu çocuk Sedat, gittikçe çirkinleşiyorsun. Oğlum Ferhat ne diyor lan insanlar sana? Of başka berbere git. Ne uğraşıyor sıfıra vursun biz de rahatlasak.
Aga.
İstediğini yap. Kanka ne oluyor oğlum?
Bu Fero beni çok korkutuyor. Bu berber değil, marangoz. Onu ben söyledim kanka, öyle bir yorum yoktu. Vallahi yap yap tıraşını yap.
Yapmıyorum abi.
Mustafa abi nerede? Abi Mustafa abi ihanet ettik var ya, ondan sonra yüzümüz gülmedi ya.
Yüzün gülmedi.
Gerçekten.
Abi ben niye tıraş ediyorum ki bu adamı?
Kanka şaka yapıyorum, gel gel. Oğlum berberi küstürdünüz lan. Şş, gel kanka gel. Gel gel. Keyifli bir tıraş olacak ya. Ya dur be adam, dolandırılıyorsun. Bir kere de biz dinle, yapma şunu ya. Tamam geçişli yapacağım, geçişli. Oğlum adamı sinir etmeyin bak, elinde makine var. Biri yazmış kel yap. Berber free. Finale gideceğiz bak, sakın tas kafa yaptırma. Geçişli yap bu sefer, güvenmek istiyorum sana. Güven bana. Sen her halinde iyisin enişte bak. Adam elinde alet var, sinirlendirmeyin.
Mehmet'e gideceğim. Neresi ben?
Serhat abi SMA'lı bir çocuğumuz var, destek olur musun? Şimdi arkadaşlar o konuyla alakalı şunu söyleyeyim. Bir sürü SMA'lı kardeşimiz ulaşıyor. Şimdi ben birisini paylaşırsam diğeri bu sefer beni neden paylaşmadın diyecek.
Gelecek gelen kanka ya.
O diğeri neden paylaşmadın diyecek. Bu sefer ben vicdan azabı çekeceğim. Zaten bundan bir önce falan bir destekte bulunmuştuk. Ya o konuyla telefon çalıyor ya. Yani o konuyla alakalı bir şeyler yine yaparız.
Biliyor musun ya? Sen de hadi çok üstünden.
Ama dediğim gibi durum.
Ya kanka çok şerefsiz ben sana söyleyeyim. Bak ben de şu an
Oo bak biri diyor ki bu berber ne yaparsa yakışır sana. Ne diyorsun kanka?
Kim o? Kesin tanıdık. Hani?
Bak yok kanka.
Ha, o böyle.
Tanıdık değil.
Yok tanıdık değil.
Sen Lina Baby diye bir tanıdığın olamaz diye düşünüyorum.
Aynen. <laughs>
Doğum günümü kutlar mısın? Herkes seni izliyor şu an. Gülşah kardeşim kutluyoruz. Bu arada bizim official'ın da doğum günüymüş. Onu da söyleyelim de. Buradan. Doğum günü kutlu olsun.
Bir saç bul bana ya.
Saçın yanı yok oldu, kel kaldın. Kel mi kaldım? Neyse arkadaşlar. Ben kapatıyorum yayını. Öyle bir uğrayayım dedim. Zaten şey yapacağız. TikTok'ta da yayın açacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. See you.